Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birkaç arkadaşımdan bahsetmek istiyorum. Onlara söz vermiştim. YouTuber olduğum için onlardan bahsedeceğim. Bir Ceylin. Birkaç sevdiğim arkadaşım. Duymaz. Belki biliyorsunuzdur. Bir jimnastik yarışmasında dünya dördüncüsü olmuş. Arkadaşlar ben de ressam olacağım. Siz de benim videolarımı izleyerek kendinizi geliştirebilirsiniz. İnanın ki eğer bunu yapmakta, bu yaptığım resmi yapmakta zorlanıyor biliyorsanız hiç sorun değildir. Ben size hemen yapımını öğretirim. Yeter ki ben <laughs> hemen yorumları açayım. Ceylin yaramaz, şirin <laughs> ve çok, yani nasıl diyeyim, dayanılmaz. Çok zayıf arkadaşlar. Ece en sevdiğim arkadaşım, sınıfta sürekli yan yana oturuyoruz. Onu çok seviyorum arkadaşlar. O da kendine bir tane YouTube'da hesap açmıştı arkadaşlar. Adı Ece Altunbaş'mış. Girerek onun videosuna like atabilirsiniz. Beğenebilirsiniz, yani ikisi aynı şey. Ve abone olun istiyorum. Yeni videolar yapacaktır umarım. Ben ona söyleyeceğim yeni videolar yapsın sizin için. Sıkılmanızı istemiyoruz. Teleferiğe falan binersek ikimiz de yani dışarıya falan yukarılardan çekebiliriz. Biz bir keresinde Luna Park'a ve aynı günde teleferiğe gitmiştik. O yüzden sizlere çekebileceğimi garanti ediyorum. Arkadaşlar bu resmi niye sürekli gösteriyorum? İyice anlayın bakın diye. Size biraz kolaylaştırmak istedim durumu. Bakın şu çiziyi görüyorsunuz değil mi? Her şey bir çizikten başlıyor aslında. Bir çizik değil, bir sürü çizik diyeyim. Böyle şu taraftan. Şu taraf yok. Şu tarafa 3 tane, 2 tane çizik, 3 tane aralık kalmış oluyor. Bu tarafa da bir tane, 6 tane aralık. Geri kalan bunların çizimini de siz öğrenirsiniz artık. Bunları teker teker yapmıyorsunuz aslında ama öğrenin. Arkadaşlar, Hatice Yaren, onu da çok seviyorum. Hatta onun da YouTube kanalı var. Sanırım o da Hatice Yaren diyerek girdiriyor insanlar kendini. Arkadaşlar aslında ben bunu internette gördüm. Yapabilirsiniz resmi diyorum. Hatice Yaren, onunkini de beğenmenizi isterim. Okulda biz kulüp yaptık. O da girmişti. Resim kulübü ama onun kısa bir sürede onunla küstüm ve çıkardım kulüpten. Neyse arkadaşlar, bu bir kısa <laughs> video olacaktı. Kısa videoluktan da çıktı. Başka videoların yüklenmesini bekliyorum. O yüzden kapatıp size görüşürüz diyorum. Allah.